Videonun başında söylemedik fakat şöyle söyleyelim tekrar. Burada üretilen akım 25.000 30.000 voltlar civarındadır. Dikkat edin. Görüyorsunuz değil mi arka? Hepinize selamlar değerli dostlarım. Bugünkü videomuzun konusunda size gene eğitici bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusunda eski model araçlarda ya da motorlu testerelerde, motosikletlerde vesaire, yani eski tür motorlarda kullanılan ateşleme sistemini göstereceğiz. Bu ateşleme sistemi nedir? Platinli diye tabir edilen ateşleme sistemi var ya, işte onu göstermiş olacağız. Yani kısaca ateşleme sisteminin terimini, altyapısını öğrenmiş olacaksınız bununla. Artık gerisini üstüne tamamlamak istiyorsanız tamamlayın. Şimdi burada bir statörümüz var gördüğünüz gibi. İçine ben şöyle bir buji koydum. Herhangi bir buji olabilir bu. Burada da bir tane bobinimiz var. Meksefe deniliyor. Aslında bu bir kondansatördür, yani kapasitördür. Burada da platinimiz var. İşte ismiyle tabir edilen parçamız bu şekilde aç kapa aç kapa yaparak şarj edip boşaltıp şarj edip boşaltıp ateşlemeyi sağlıyor. Peki bu nasıl çalışıyor diye sorarsanız şöyle güç kaynağımızı şuraya yaklaştıralım. Enerjimizi verelim. Aletin nasıl çalıştığını size göstereyim. Şimdi ilk önce normalde şu platinin kablosu şuradaki meksefenin ya da kondansatörün kafasına bağlı olur. Burada bir rotor vardır. Bu rotor burada dönerek manyetizma etkisiyle bunun içindeki bobini şarj eder. Bu şarj sırasında platin kapalıdır. Kapalı olduğu sırada akım direkt olarak buradan meksefeye gidecektir. Yani kondansatöre. Bu şarj olduktan sonra artık bunun içerisinde bir akım yüklüdür. Hani ben YouTube kanalımda daha önce çekmiştim ya, Capacitive Discharging Ignition diye, yani boşaltmalı ateşleme sistemi diye. İşte bu sistem de onun dedesi diyelim, altyapısı. Bu sistemde ne oluyor? Şarj ediyor, akımı buradan buraya geçiriyor, dolduruyor bunu. Siz buradan bunu açtığınızda akım bir anda boşalıp bu bobine geri dönüyor. Hani biraz önce bu bunu şarj edip dolduruyordu ya, şimdi tam tersi oluyor. Bu bunu tekrar enerjiyle dolduruyor. Dolu enerjiyi siz tık diye kestiğiniz zaman bu sefer ark meydana geliyor. Şimdi bunu nasıl çalıştığını deneyelim. Ben bunu elimle tutmayacağım. Siz de elinizde tutmayın, yani sıkıntılı bir durum. 25.000 30.000 volta maruz kalabilirsiniz. Öğrenmek isteyen sonuna kadar izler. Öğrenmek istemeyen atlar geçer. Bu işler böyledir. Peki rotorumuz platini nasıl çalıştırıyor diye soracaksanız, rotorumuzun içerisinde tıpkı egzantriklerin kam milleri gibi şurada bir çıkıntı var, görüyor musunuz? Bakın bir profil bozukluğu var bunda.
Şöyle çevireyim. Bakın görüyorsunuz değil mi? Evet, bu şekilde daha iyi görünüyor yamuk olduğu. Zaten bunun olduğu tarafta da bunun işareti var bakın. Görüyor musunuz? Siz de buradan platinin ayarını yapmış oluyorsunuz. Ya da bu taraftan vesaire, artık delik neredeyse. Bunu da öğrendik. Şimdi şasemize elektriği veriyoruz. Bu şasemiz motorumuzun gövdesi. Öyle düşünün. Buradan elektriği verdik. Şimdi ben kondansatörün kafasına burada 10 volt vereceğim. Siz bunu tersten gördüğünüz için o şekilde okuyorsunuz. Hatta çevirelim. Çevirelim aga bunu. Siz de düz görün. Bunu da çevirelim. Şimdi bu bujinin ucunda ateşlemeyi göreceksiniz. Şöyle tutalım. Görüyor musunuz? Olay bu kadar yani, basit bir şey arkadaşlar. Bakın doldurup boşaltıyor. Doldurup boşaltıyor. Şu an platin kapalı. Bak platin buna bağlı değil. Platinin yapacağı işi ben elimle yapıyorum. Yani tık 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 vurma yapıyorum. Mesela bu ne oluyor? 4 zamanda, 3. zamanda bir kere ateşleme oluyor değil mi? 4 zamanlı motorda. 2 zamanlı motorda ise her turda ateşleme oluyor. Yani bizim bu volanımız döndüğü zaman her turunda bir kere bu platini ayırmış oluyor ve ateşlemeyi sağlamış oluyor. Ben de mesela 2 zamanlı motor gibi her turda ateşleme yapıyorum şu anda bakın. Olay bu. Ve ölçü aletinden, yani güç kaynağından çıkan, çekilen akımı görün. Ben değdirdiğim halde. Buna sürekli ben değdirdiğim zaman, yani yüksek akım verdiğim zaman bunun içindeki bobini bozmuş olurum. Yani sonuç olarak platinli ateşleme sisteminin nasıl çalışmış olduğunu gördük. Olay çok basit gördüğünüz gibi. Doldur boşalt mantığı. Yani şunun yerine mesela bunu bulamadınız ya. Bunun yerine tutup da buraya bir güçlü kondansatör takarsanız gene AC kondansatör bu işlemin aynısını gene yapacaktır. Videonun başında söylemedik fakat şöyle söyleyelim tekrar. Burada üretilen akım 25.000 30.000 voltlar civarındadır. Dikkat edin. Görüyorsunuz değil mi arka?